NEXT TEKNOFEST sosyal mecramız. Salonda kimler üye acaba? Bir görebilir miyim elleri? Hatta resim paylaştınız mı? Ben az önce buradan bir selfie çekip paylaştım. Bu da tabii en son TEKNOFEST kuşağının en son eseri. Bir anlamda düşünün ki ufacık bir takım bir araya gelmişti. Ufacık bir uçak yapmıştı. 15 sene sonra dünyanın en büyük insansız hava aracı şirketi oldu Baykar. İnşallah bu serüven de dünyaya damgasını vuracak şekilde medeniyetimizin değerleriyle tüm dost ve gönül coğrafyamızda paylaşılan bir eser olacaktır. Çünkü düşünün ki bugün sosyal medyaya baktığımızda aslında bir taraftan psikolojik harp unsurlarıyla donatılmış bir manipülasyon ve dezenformasyon silahı bir tarafta, değil mi? İnşallah NEXT TEKNOFEST kuşağının eseri tam da medeniyetimizin değerleriyle harmanlanmış bir şekilde dosdoğru bir mecra olarak yoluna devam edecektir. Onları da ayrıca tebrik ediyoruz.